على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.
Hayy alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. İttehaztum.
İttehaztum.
Bir daha söyle.
İttehaztum.
Bir daha. İttehaztum.
İttehaztum.
Yubeşşiruke. Buraya bak. Nunebbi'uhum.
Nunabbi'uhum beyinetu.
İtte lezine min ba'dihim min ba'diha min ba'di ma ca'ethumul
İtte lezine min ba'di min ba'dihi ma atayna İsa ibn Meryem beyinat ve eyyed biruhul ba'dahu ala ba'd minhum men
İsa ibn Meryemel beyinati ve eyyednahu bi ruhil kudüs ala ba'din minhum men kellemallahu. Camimiz e, iki bin on dört yılında açıldı. Daha evvelinde buranın tarihi yapısı e, bin elli altı yılında Mervaniler tarafından inşa edilmiş cami olarak Diyarbakır e, Dağ Kapı Burcu'nda bir ve iki nolu burcu üzerine inşa edilmiş bir camidir. Aslı cami olarak yapılmış, dünyada bunun bir benzeri örneği yoktur. Kale böyle beden üzerinde üst katlarda cami inşa edilmiş başka bir yerde yok. Camimizin bin dokuz yüz otuz dört yılında kapatılmış olduğu ve cami olduğu unutulmuş, iki bin on dört yılında sivil toplum kuruluşları tarafından araştırılıp burada bir cami olduğunu tespit edildikten sonra e, valilik tarafından restore edilip cami olarak açıldı. Caminin yapılış gayesi Ee, Diyarbakır'da en büyük cami Ulu Cami'dir. Ulu Cami'den sonra ibadet yerlerinin azlığından Mervaniler e, bin on bir yılında kuruluşu Silvan'da olan bu devletin Diyarbakır'a da kadar uzanıp bu bölgede de bir eserlerinin olmasını istediler. Bir imzalarının bu bölgede de devam ettirmesini istediler. Burada savaşa gitmezden evvel Mervani devletinin komutanları, askerleri burada dua yaparlardı. Dualarından sonra savaşa çıkarlardı. Ee, iki bin on dört yılında restore edildikten sonra tam bir cami teşkilatı ile ihya edilmiş şekilde namaz kılınıyor ve her cuması beş vakit cemaatiyle. Ancak iki yıl önce restorasyondan sonra burada sular kesildi. Beden, bedene su zarar verir düşüncesiyle şu an suyumuz yok. Cemaatimizin vakitlerinde, yani öğle, ikindi, akşam vakitlerinde az oluşunun bir, bir sebebi suyun olmayışı. İkinci sebebi de merdivenlerimizin yüksek oluşu, herkesin buraya çıkamamasıdır. Özellikle cuma günlerinde üç yüz kişilik namaz kılınabilecek kapasite ile örneği bulunmayan bir camimizin ihyası devamlı olması için özellikle buraya suyun yapılmasını, tekrar eskiden abdest alınıp e, namaz kılınabilecek durumda olmasından faal olarak istiyoruz. Şu an aileler buraya gelirken ziyarete Diyarbakır'a, Ankara'dan, İzmir'den, il dışından gelenler eşleriyle, çocuklarıyla beraber camiye gelip abdest yeri soruyorlar. Ama maalesef camimizde sular kesildi. Bu da cemaatimizin yokluğuna, azlığına sebebiyet vermektedir. Tekrar burada yine caminin cami gibi her yerde şadırvanın suyu olduğu gibi camimizin de suyun olmasını isteriz.
Buraya, bu camimizden de razıyız, memnunuz. Yalnız bir eksiğimiz var, suyumuz yok. Gelen giden geliyor, soruyor, ailece geliyorlar. Yer, abdest alma yerimiz var mı? Yok. Yok diyoruz, geri çekilip gidiyoruz. Yani cemaatimiz azdır yani ne şekilde azdır? Su olmadığı için azdır. Suyumuz olsaydı cemaatimiz çoğalır. Mescidimiz çok güzel bir yerdir. Hocamızdan razıyız. Allah onda da razı olsun. Yani dilemiz budur ki bize bir yardımda bulunsunlar. Bu camiyi bir, bir el alsınlar bu su için. Ve bu, bu camiden çok zevk alıyorum. Bu camide gelmek istiyorum ama su olmadığı için gelemiyoruz.
Sen in aşağı.
Dedi ben hal yapacağım sanırım herhalde.